Yeni herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Osman, YouTube'a yeni başladım ve bugün Brawl Stars videosu çekeceğim. Şöyle Brawl Stars videosunu çekeceğim. Kupamda gördüğünüz gibi 6847 kupayım. Shelly ile Türkiye sıralamasına girmeyi planlıyorum. Dur bakayım bir. 24 rütbe. Gördüğünüz gibi 670 kupa. Ben bunu 700 yapmıştım. 700 yapmıştım da bayağı bir şey yaptı. Şuradan hemen bakalım. Savaşçılar, yerler, Türkiye. Yani ilk 200'e girmeye çalışacağım burada. Zaten sıra sıra oluyor şeylerde. 100'e falan gelirim yani. 670. Gördüğünüz gibi 772 olmuş. Ama şu anda farklı farklı şeylere bakacağım. 22 karakterim var. Shelly seçeceğim. Ve hesaplaşma oynayacağım. O zaman başlayalım. Hesaplaşma çekeceğim. Birazcık. Bilmeyenler için de videoyu birazcık özet geçeyim. Oo. Bunlar çok fena ya. Böyle pek de dalmak istemiyorum ama. Birden -8 yiyebiliyorsun yani. Öyle bir şeyim var. Korkuyorum da ya şöyle. Şöyle mesela bir otun içine ateş ediyorsun. Burada adam bekliyorsa bu otun içinde. Otun içinde görmezsin bu arada. Adam bekliyorsa orada. Adam görükür ya da adam böyle saldırı yaptığında sen onu görebilirsin otun içinde. Böyle de şeyler var yani. Onlar savaş kuponundan çıkıyor böyle. Aksesuarların var yani. Şurada adam var mesela. Otun içinde saklanıyor gördüğünüz gibi. Ottan çıkınca şey oluyor. Ama kalan savaşçı 9. Bu beni üzdü. Biraz beklemek istiyorum şurada. Shelly olduğu için pısıyorum. Çünkü Shelly var yani. Shelly var. Neden Shelly ile şey yapıyorum? Türkiye sıralamasına gireceğim çünkü. Aa, adam benim yerimi biliyor, şimdi de bana gelecek, kaç. Başka bir karakterle oynayacağım. Yani size dalmak için. Bununla dalamıyorum. Korku var. Aa, El Primo. Aa bak orada içecek var, onu almayın. Aa vallahi aldı. Vallahi benim yanıma mı geliyor? Yo. Vallahi benim yanıma geliyor. Ben kaçarız abi. Kaç. Ama kaçamadan öldük biliyor musun? -2 veya -3 aldım. -2. Ya şöyle git başımdan. Vallahi git başımdan. Yürü seni. Savaşçılara giriyorum. 8 bit falan var işte. El Primo 8 seviye bu arada. Böyle kostümü de var. Ama ben <laughs> sevmiyorum. Jacky var. Jacky ile oynayabilirim. Mesela Darryl var. Darryl ile oynamak istiyorum. Bunun ultisi kendi kendine doluyor ya, ondandır yani. 3 10 3 11 tamam.
Altta sarı şey de oluyor. O ulti. Her karakterin farklı farklı ultisi var. Şunları patlatarak da cam ve şey alıyorsunuz. 400 400. A a a a. Kaç. Ucuz yırttım. Uf, çok fena ucuz yırttım. Öyle bir ucuz yırtmadım yani oradan. Bak şimdi bul. Bulla bela bulduracağım. Bak şimdi. O bana buldurmasın. Aa, kaç kaç kaç. Ölüyoruz ya. Yanlışlıkla şeye tıkladım. Bu varmış. Canı da 832. Neyse, bu videomuz da böyle kısa olsun arkadaşlar. Görüşürüz, bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bu videoyu böyle kısa yaptım. Daha uzun videolar da yapacağım. Görüşürüz. Hoşça kalın.